Bir de şeyde yiyorlar seni. Parkta.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'tayız. Bilgisayar kasma ne olur, kasma. Evet, benim Minecraft sunucuma gelmeyi unutmayın.
Yok bir şey.
Benim Minecraft sunucuma gelmeyi unutmayın.
Güzel Yalı'da kavga Nerede?
Evet arkadaşlar, bundan sonra rüzgar da var. Sormayın.
Güzel Yalı'da.
Hamza kolunu kırdı biliyorsunuz.
Güzel Yalı
Aa, oğlum.
çok kötü kavga etmişler abi.
Bah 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 bara bah, kaç FPS'i görüyorsun?
Bilmiyorum da saç baş gitmişler.
Kaç FPS'i görüyorsun? SC durun arkadaşlar, bekleyin. Ben bunu küçülteceğim.
Ya zaten bizim bütün dershane çoğu yani %98'i Güzel Yalı olduğu için konuşulurken falan duydum. Bugün de Elif bize videoyu falan gösterdi.
Oğlum zaten küçük, bir de seninle mi uğraşalım ya? Neyse arkadaşlar.
Öyle he diye.
Evet, 5 FPS, 12 FPS, 14 FPS. Evet, bakalım ilerledikçe tam abi güzel de bilgisayar bak FPS'leri düşürme bilgisayar. Bilgisayar sen de OBS tüm FPS'i alma.
Yalı 5.
Bu OBS tüm FPS'i alıyor. Bu bilgisayar bu yüzden Minecraft bu yüzden FPS'leri düşüyor.
Okuldayım.
Bak. Bak bazı yerlerde çok güzel bak bak. Arkadaşlar. Neyse aldırış yapmayacağım. Ama bilgisayarda biraz 5 FPS'e düşürmesin maalesef yani. Bakın çok güzel çalışan bir tane demir farmı. Başka şöyle çiçek. Ağzımı yaktım hocam. Gerçi o kadar sıcak değilmiş. Neyse tamam. Lan bu Minecraft benim bilgisayarın şeylerini nereden biliyor?
Gidip almam.
Özelliklerini nereden biliyor benim bilgisayarın? Bakın.
Rica ediyorum. Çekeyim.
Bakın arkadaşlar.
Yok. Bir şey demedim.
Bakalım nasıl gösterebilirim.
Hiç hoş değil.
İle bir çıkıp geliyorum ha. Yani geleceğim. Tekrardan 15.000 tane sunucu var arkadaşlar.
Şanslı da onun için.
Ne şansın bana ne?
Sen ne yaparsın?
Evet tamam.
Ya da kalan kalır.
Evet arkadaşlar. Ona bakmayın. Bakın. Bu. Ulan ben bir de neden bu oyundayım? Tamam. Tamam. T'ye bastık. Bakın arkadaşlar. Benim bilgisayarın işlem, yani benim bilgisayarın özelliklerini nereden biliyorsun Minecraft? Bu Minecraft neden böyle yapıyor? 5 FPS'e düşme. 5 FPS'e düşme işte. Görüyorum. 3 FPS'e düşüyorsun. Görüyorum. Arkadaşlar. Bakın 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 bakın. Bilgisayar artık şöyle bir video dışındaki gibi FPS mi yapsam, böyle 30 FPS, 20 FPS mi yapsam hani. Bak şu an 20 FPS yapıyorsun ama 30'lara çıkmıyorsun. Bak. Evet arkadaşlar, burada da böyle şeyler var. Şeker kamışı farmımız var. Otomatiktir arkadaşlar kendisi. Artık Hamza arkadaşlar benim yanımda çalışıyor. Kendine dükkan açar mı bilmiyorum. Arkadaşlar ben yani biz bir Bilal'in dükkanını patlatmış. Biz de tekrardan böyle inşa ettik. Böyle yaptık. Ya Rüzgar ya bir kere de bu kere bu sunucuya Bilal'in kuzeni girdi ya da o patlattı, bilmiyorum. Bakın yani yeni bir dükkan yaptık Bilal'e. Artık game mode'dan satacakmış. Hiç böyle depon falan yapmayacakmış. Şöyle içinize göstereyim size. Böyle. Yani bilgisayar bak 3 FPS'e düştün yani, ben kör değilim yine. Yani görüyorum, ben kör değilim. 3 FPS'e düştüğünü görmüyor değilim. Bak bak bak. Evet, devam. Bıdı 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 sen benim amacım öyle bir şeyler var. Arkadaşlar bakın burada. Bak bak bilgisayar bak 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 5 FPS bak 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 bak.
Arkadaşlar işte bunu diyorum bak. 4 FPS, 2 FPS. Bu ne ya? Bu FPS değerleri ne? Bekle bekle. Yani bu
Bunu halalara da söyledim. Bir de öğlen 3'te yansımamış.
Ona gidemeyeceğimiz için.
150 liralık biletler var da.
Ramazan. Evet, bunu maalesef silip tekrardan yapacağız. Yani tekrardan açacağız kamerayı.
Bir tane daha bilet var. Orada bitmiş bile.
Ramazan.
Biletini al diye bir site var.
Biletix daha güvenli. Ben çok güzel hareketlerin linkine tıklayarak oradan bakıyorum yani. Daha güvenli.
İşte bak bak bak. Ha, tamam. Video yakalama, bu neden arkada kalıyor mesela?
Bilet.
Bunu şöyle üstte neden alamıyorum mesela?
A1 şurası saklıyor.
Mesela.
Şurası saklı.
Ya abi bak bak.
Baktım.
Neyse şunu ben bir kapatayım.
A1, A2, A3,
Şey var.
D, C, B, E, F.
E blok var. E blok var. E blok.
Ama burada E'ye kadar var.
Evet arkadaşlar, maalesef bu oyun beni delirtecek.
A1, A2, A3, E,
Şu an 0 FPS'i görüyor.
A2.
Siz görmüyorsunuz, şu an 0 FPS'i görüyor. Bu oyun beni delirtecek. Yani 0 FPS yani böyle bir şey yok. Ya 0 FPS ne abi? 0 FPS ne? Allah aşkına bak. Ya bak 1 FPS'e çıktı şimdi. Neyse, kameradan öyle oluyor. Ben biliyorum.
Yok, seçmiyor, seçemiyorsun galiba.
Ne demek seçmiyorsun?
Ha, 15.30 seansına bak.
Bak. Aynen kameradan öyle oluyor arkadaşlar. Art lan FPS. 30 FPS'lere çık.
Niye ya?
Ramazan. Arkadaşlar. Bilal'e söylemeyin sakın. Onun dükkanını ben patlattım. Evet.
D blok, E blok diyor.
Ben yaptım.
D blok 1500 lira.
Hepsi.
Hayır.
Ramazan.
Şu dördüncü kategori var B blokta.
Acık şaka yapalım dedik ya. Bak.
750 liralık biletler var.
Bakın burada sadece artık Bilal yaşıyor.
Tam B blok nerede?
Ya burada işte onun
B blok nerede?
Köşede.
büyü yeri vardı. Ben burada değilim. Ben burada yaşamıyorum.
Şunu. B blok işte köşede. Şöyle tepede kalıyor burada.
Artık orada sadece Bilal
Burada B
Nasıl göreceğim peki?
yaşıyor. Bakın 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 bakın, yürüyün yürüyün yürüyün.
Zaten
Ya ben neden yürüyün diyorsam artık.
B blok tam karşıda
Çay çek.
200 olan 200 vardı.
Var B blok.
Bir yer patladı bu sefer benden dolayı.
Renkler, kategoriler değişiyor.
Sanırım. Diyecekken oğlum sunucuda hiç kimse yok.
Üçüncü kategori 900 lira.
Bir yer patlıyor.
Mesela o biraz daha bu tarafa doğru herhalde.
Sunucuda hiç kimse yok. Bir yer patlıyor.
Ya E bile otururum daha iyi ya.
Bak. Düşür, düşün.
Bak.
Şimdi burası B blok ya benim olduğum yer.
Bak.
Sahne şurası.
Evet.
B blok burası. Şu en ucu dördüncü kategori.
Tamam.
Biraz yan tarafa doğru
Bak sunucuda sadece ben varım arkadaşlar.
üçüncü kategori.
Bara bara bara. Yani bak bak. Sadece ben varım abi. Bak Caner 1545 var bak. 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 Sadece ben varım.
Hayır.
Bakın abi sadece ben varım. Hani başka kimse de yok. Neyse. Evet. Şöyle bir göstermek gerekirse. Bilal'in dükkan... Bilal demişim. Rüzgar'ın dükkanı burada.
Tamam, noktalar koyduysa hangileri dolu hangileri
Böyle. Bunu ben bu arada buraya ekledim.
Renkli olan.
Adam manyak ya bak.
O kadar satılmış mı?
yani
Bak bilgisayar 6 FPS'den yüksel. 8 FPS olma. 10 FPS olma. 20 FPS ol.
bir aşağı.
30 FPS ol. Anladın mı?
Üçüncü kategori
20 FPS ol. 30 FPS ol. 20 ile 30 FPS arasında ol. Hep böyle ol.
Bak.
Arkadaşlar maalesef böyle oynayacağız. Burada böyle bir masası yeri falan yapmış.
Ama orası 1,5 lira işte.
Bakın aşağı ineceğim. Aşağı ineceğim. Burada onun evi var. Yani.
Yeşil olan yerler var ya.
Evet arkadaşlar şurada da bir yer var.
750.
Bakın. Hop.
Senin şeyi.
Sarı olanlar 900,
Hiç gitmem daha iyi.
Hop. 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 Bu arada ben bunları yapmadım. Büyük ihtimalle Hamza falan buldu burayı. Çünkü çakmak almışlar. Bir daha geçenlerde Hamza'nın elinde çakmak vardı. Neyse arkadaşlar. Daha önemlisi bu yerin arkasında benim evim var. Allah sıkıştım. Bakın. Burada büyü yerim var.
Hatta A1 blokta falan 2000 lira şey.
Bakın. Şimdi bir şey daha göstereceğim. Bilal'in burada Hamza'nın Hamza Bilal vallahi diye karışıyor. Bakın dur. Allah'ım aşağı nasıl atabiliyorsun beni?
B blokta kategoriler var. E blokta kategori falan yok.
Çay çek.
Direkt 1500 E blok.
Bakın böyle şeyler yapmış.
Blok bitmiş.
Bir de arkadaşlar şöyle hemen göstereyim. Böyle yerler yapmış. Sunucu arkada açık duracak arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar gelmek isteyenler gelebilir bakın. Evet, daha çok uzun tutmayacağım aslında, bazı şeyler yapalım. Ondan sonra kapatacağım arkadaşlar videoyu.
B bitmiş, D bitmiş.
Yani o kadar uzun yapmıyorum ben videoyu artık. Çünkü arkadaşlar okullar açıldı. Artık eskisi gibi video çekemiyorum. Böyle 4-5 dakika falan
C
videoya başlıyorum. Ben iş yerine geliyorum. Videoya başlıyorum. Eve gidiyoruz. Öyle işte. Ramazan. Evet arkadaşlar böyle arada bilgisayara kızmak gerekiyor. Tamam. Devam edebiliriz.
Şöyle 3000 lira, 3600 lira.
Tamam. Devam.
Neresi ya?
Gel bak.
Oğlum bak beni delilendirme bilgisayar.
Ya en arkaya niye oturayım?
En arka değil ya. Üçüncüsü de arkadan.
Bilgisayar.
Uçak daha iyi televizyonda izlerim.
Evet şöyle. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Şimdi şuraya ben böyle bir tekne alanı böyle bir yer yapalım. Hani böyle tekneyle falan gezmek istersek falan. Evet, bunun için de bize odun lazım değil mi? Bunun için de bize odun lazım. Abi işte CTRL tuşuna basmayacağız herhalde.
Sarı olanlar,
Art lan. Art. Kalkayım mı bilgisayar illa? Bilgisayar. Bak şu an fişi çektiğim gibi kapanırsın.
Muhabbete katıl zannettim. Katıl sonra gideceğim.
Tamam. Arkadaşlar şunu görmezsiniz değil mi? Yani hı? Buna bir şey demezsiniz değil mi? Şöyle sadece 32 tanesini alsam. Ona bir şey demezsiniz değil mi? İnşallah demezsiniz.
Abi gözüm direkt her türlü FPS'te. Bak 4 FPS'te.
Mavi olan yerler boş. Ama diğer her yer 1500 lira.
Oğlum bak 10 FPS neden olmuyorsun? 20 FPS neden olmuyorsun?
Kırmızı olan yerler yeşil olan yerler.
30 FPS neden olmuyorsun? Arkadaşlar video dışı bakıyorum 30 FPS.
Mavi olan yerler 900 lira, yeşil olan yerler 600 lira.
Neyse.
Bu da diyor ortanın mavi
Evet. Dıt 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 dıt.
diğer yerler dolu. Kırmızı yerler 2000 lira oralar. Buradaki maviler de 1300 lira.
Dıt dıt dıt.
İstiyorsan şuradan bakalım.
Ya çok uzun yapmayalım bence burayı ya.
Gördün mü? 3000 lira oldu. 2 liraya kadar işte.
Zaten odun yetmez yani 32 tane. Şimdiden 23 tane kaldı bile.
Evet. Git.
Evet, 21 tane kaldı.
Kırmızı yerlerde protokol 2000 lira tanesi.
Tamam ya. Buralara da tekne koyalım. Küreye falan ihtiyaç duyuyorduk diye biliyorum. Lan bu ne?
Böyle Tuana. Duydun mu? Gidiyor mu? Hazır ya.
Tamam.
Ya artık elleme saçımı.
Bak 25 geçiyor. Çalışma saatim başladı.
Şöyle 3 tane, hatta dur 4 tane yapalım. Yok lan 4. Aynen 4 tane. Rüzgar falan da var ya. Aynen bunları şimdi tek tek koyalım. Bir tanesini buraya spawn edelim. Edemiyoruz. Şöyle spawn edelim o zaman. Oğlum bu ne? F5, F5. Dur. Oğlum bu ne? Çok sıkıntı. Süremiyorum ben bunu.
Yok. Tamam. Çok sıkıntı, çok sıkıntı oğlum. Bu ne? Çekelim onu şöyle. Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Ya da bir 20 dakika yapalım arkadaşlar ya. Arkadaşlar şöyle kılıçlarımdaki büyüleri göstereyim. Geri itme 1. Verimlilik 1. Kırılmazlık 1. 20. Bu arada ben 2 tane büyü basmadım. Böyle geldiler. Nedense ben tek büyü basmama rağmen. Verimlilik 2, kırılmazlık 1. Verimlilik 2, kırılmazlık 1. Aa, dur lan. Anasını, kırılmazlık 1 sadece. Yani verimlilik 1 sadece. Kırılmazlık 1 var. Zırhımda zırhı kendi yerimden bastım. Şöyle tüy düşüşü 2. Uzun menzil hasar koruması 4. Kırılmazlık 3. Ateş koruması 2. Koruma 1. Eskiden ben bu rakamlarını okuyamıyordum. Öğrendiğim için okuyorum. Evet. Hop. Şuna bir tane yapıştıracağım. Ondan sonra böyle Survivor'dan Creative'e geçeceğim. Hayırdır oğlum? Hayırdır, sen kaşınıyor musun? Sen kaşınıyorsun herhalde. Anlaşıldı, sen kaşınıyorsun. Ya da sen şöyle kaşınıyorsun. Oğlum bu ne? Ol. Hadi bay bay. <laughs> Valla benim yapabileceğim bir şey yok. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun mu? FPS'ler yükselsin, öyle bitirelim. F5 F5. Evet. Bu videoluk bu kadar olsun. Bu videoluk bu kadar olsun. Görüşürüz. Ayrıca benim bir dakika. Ben doğma noktamı ayarlayayım tekrardan da. Çünkü burası benim doğma noktam değil.
Anne bana bir kere
Evet, tamam.
daha kötü oldum şu an.
Tamam. Oğlum neredeydi lan?
He?
Ne gibi?
Daha çok şiştim ve
Lan benim yer neredeydi?
bilmiyorum.
Önümü göremiyorum.
Anlamsız. Hani kusayım mı?
Önümü göremiyorum.
Gaz mı çıkıyor?
Tamam. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun.